Abi merhaba. Bugünkü Gıda Panorama yayınında yine gündem olacak kadar önemli fakat bir türlü gündeme gelemeyen notlarımızla karşınızdayız.
Evet, herkese merhaba. Hep diyoruz ya, gıda gündemini belirleyen diye. Gerçekten gıda gündemini belirliyoruz. Gerek gıda sektörü olsun, gerek yetkilileri olsun, gerek firmalar, hatta firmaların trolleri olsun. Herkesin gözü kulağı burada. Fakat gündem olması gereken birkaç konu burada işte öyle 3-5 dakika konuştuktan sonra vız gelip tırıs gidiyor açıkçası. Yani ülke gündeminin içinde böyle kaybolup yok olup gidiyor bir anda. Geçen saydık işte, unuttuk her şeyi. Zehirlenmeleri unuttuk, aileleri unuttuk, ölenler, yaralananlar, yüzlerce insan. Bak bu zabıta denetimleri de böyle bir rüzgar gibi geçiyor. Ama işte Şahinbey Belediyesi falan, bunlar düzenli bu denetimleri yapan ve yayınlayan birkaç belediye haricinde bu da geçecek yani. Şimdi gündemde bu ne kadar tuttuğumuzla alakalı. Tüketiciler olarak işte Gıda Dedektifi yayınlıyor. Sizlerin paylaşması, çevrenize yaymanız bu noktada bu bilincin gelişmesi ve geliştirilmesi adına önemli diye düşünüyorum. Bu arada ben bu belediyelerin yayınlarından, sosyal medya videolarından ziyade denetimlerini web sitelerinde tüm kamuoyuna yayınlamalarını aslında isterim ve önemserim bir vatandaş olarak. Bununla ilgili bir mevzuat düzenlemesi yapılsa ve aynı bu işte imar planı ilanları, kadastro ilanları, işte ihale ilanları falan gibi bunların kamuoyuna ilan edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir işletmenin ne zaman denetlendiğini ve o denetimin dahası sonuçlarını vatandaşın görebilme hakkı olduğunu düşünüyorum. Şimdi biz notlara geçelim. Ha dün şey demiştik, şu spor programlarındaki rezaletleri bir konuşalım diye. Üstünde çok konuştuk bunun, yayınlar yaptık. Çok üstünde durmayacağım ama zaten malum futbolcuların hali de ortada. Bugün bahis skandalları vesaireler bir dolu rezillikle ilgili konuşuluyor. Geçen Volkan Demirel'i paylaşmıştık hatırlarsanız. Şimdi Tümer Metin, yanında Tugay Kerimoğlu. Ya bunlar kendi takımlarında efsane olmuş. Mesela Tugay Hoca'ya bak, Blackburn olsun, Glasgow Rangers olsun. Yani böyle efsane olmuş Avrupa'da falan ismi gerçekten çok önemli yerlere gelmiş insanların böyle ucuz numaralarla yan yana durması, anılması bana utanç veriyor şahsen. Tümer Metin ya arkadaşlar, bunlara muhtaç olamazlar ya. Siz milyon dolarlarla futbolculuk yapmış insanlarsınız. Bu firmalar size veya sizi oraya çıkaran kanallara ne kadar para veriyor olabilir ki siz bunları yapmaya ikna oluyorsunuz? Bakın bu geleneksel yayıncılıktan kaçıldı. YouTube vesaire gibi mecralara gidildi. Burada güya fikir özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, işte bu speech freedom dedikleri beyan özgürlüğü ne kayıldı. Fakat bir görüyoruz ki bunlar reklam özgürlüğüne döndü. Ya orada şimdi RTÜK falan ciddi tedbirler yok ya. Bu kanal sahipleri de normalde geleneksel medyada yapamadıklarını burada yapmaya çalışıyorlar. Fakat bu artık maalesef tadı çok kaçmış bir durum.
Ya en azından gıda konusunda. Gıda konusunda bu bir şeylerin yiyip içilip böyle reklam adı altında saçma sapan görüntülerin verilmesine acilen bir kısıtlama gelmeli diye düşünüyorum. Biz burada bir cümle yazdık diye yüz binlerce lira cezaları yapıştıranlar bu reklamlara resmen göz yumuyorlar. Daha önce de söyledim. Bunları böyle milletin göz önünde yemek tam bir ahlaksızlık ve görgüsüzlük. Buna reklam, pazarlama falan da diyemez kimse. Dünyanın hiçbir gelişmiş ülkesinde de böyle bir reklam modeli bulamazsınız. Bu ilkelliğe bir an önce, hele ki bu saçma sapan ürünlerle yapılan bu reklamlara son verilmesi lazım. Bir parantezle Eti'yi açalım. Ya Eti'ye bak ya <laughs> diyorum yani. Bak millet boykot döneminde Eti filan biraz böyle şey yaptılar ya. İlla cozutacak bu bizim firmalar. Koskoca markalar, koskoca adamlar. Cidden bu millet anca bunlara gülüyor. Bunu da bilin. Yani Eti iyi bir ürünü bile olsa burada bu şekilde bunun reklamını yapmasının kendisine nasıl bir fayda getireceğini düşünüyor. Gerçekten merak ediyorum. Sanıyorlar ki bunlarla birilerini etkiliyorlar. Sanıyorlar ki orada Tümer Metin ağzında bunu yediğinde insanlar koşa koşa bunları almaya gidecek. Ya ağzında yemekle konuşan, daha ağzına bile götürmeye şey yapan, beceremeyen bu adamlar nasıl bu insanları, bu kadar insanı etkileyecekler? Kimse de bunu kale almıyor. Bu milleti gerçekten bu algılarla, bu sözde tanıtım faaliyetleriyle kandıracaklarını sanan firmalara, kanallara, bunların sözde PR ajanslarına falan gülüp geçiyorum. Birçok insan da gülüp geçiyor. Neyse uzatmayalım dedik, uzattık. Şimdi bunları söylemeden geçemedik ama şu notlarımıza gel bakalım artık.
Tabii abi, hemen geçiyorum. Bu ilk girişte söylediğimiz ifade aslında bu notla da biraz ilgiliydi. Abi hiç gündem olmadı ama önceki hafta Çorum'da tam 736 işçi zehirlendi.
Evet, şimdi asıl gündeme geldik. Ya işçi diyorsun. İşçi zehirlenmiş. Türkiye'de şu anda bahis soruşturmaları, spikerlerin uyuşturucu gözaltıları, hakemler, futbol maçları falan varken lütfen değerli kardeşim, Türkiye'de bu kadar önemli olaylar varken bak abartmıyorum. Trump öksürse, hasta olsa şu 736 işçiden daha çok haber olur biliyor musunuz Türkiye'de? Yazıklar olsun demek istiyorum maalesef. Bak bunu haber yapmayanlara değil sadece. Buna sebep olanlara da tabii ki bunu diyorum. Ya haber yapmayanlara da şunu söyleyelim. Yapsanıza manşet. Gönderseniz oraya muhabirler. 2-3 tane mikrofon uzatın bakalım millet bir derdini anlatsın. Ya 736 işçi zehirlenmiş. Bakın Çorum'da Sungurlu Organize Sanayi Bölgesi'ne çalışan 736 işçi fabrikalarında yedikleri yemeğin ardından mide bulantısı, karın ağrısı, ishal ve ateş şikayetleriyle hastanelere başvurmuşlar. 6 gün boyunca 3 ile 9 Aralık tarihleri arasında gittikçe artan bu sayının sonrasında da dün valilikten bir açıklama yapıldı. Su ve yemeklerden numuneler alınmış ve sonuçları açıklandı. Bakın valilik yaptığı açıklamada 6 Aralık'ta OSB'deki ana su kaynağı, depolar ve ayrıca fabrikanın iç hatlarından alınan su numunelerinin uygun olmadığını tespit etti. Ayrıca Çorum İl Tarım Müdürlüğü'nün aldığı yemek numunelerinden de bakın dikkatli dinleyin. Dışkı yoluyla bulaştığı bilinen aslında bir nevi dışkı tespit edildi diyebiliriz. E. coli bakterisi tespit edildi.
Tam bir rezalet açıkçası. Yazık şu işçilerimize ya. Bir şey diyeyim mi? Yine ucuz atlatıyoruz. Bakın çok şükür ucuz atlatıyoruz. Yemekten E. coli nasıl çıkar ya? Buna pes diyorum. Yemekten E. coli çıkıyor. 736 kişi zehirleniyor. Hastaneye gidiyor ve çok şükür bir problem yaşamadan bunu atlatıyoruz. Bakın haberleri okudum, birkaç kaynaktan da baktım. Hiçbir yerde ama hiçbir yerde bu zehirlenmenin, yüzlerce kişinin zehirlenmesiyle ilgili bu yaşananların bırakın detaylarını, sorumluları hakkında da bir kelime yok. Ya yemekten dışkı çıkmış, ölümcül bakteri çıkmış, bir satırda geçiştirilmiş. Kim peki bu yemekleri yaptı? Kim bu zehirlenmelerin sorumlusu? Ortada yok. Bu sular uygunsuz çıkmış. Ya kim bakıyor buna? Devlet su işleri mi? Belediye mi? Sağlık Bakanlığı mı? Yani bu işin de sorumlusu yok. Bakın 3-5 kişi değil. Tekrar söyleyelim. 736 kişinin zehirlendiği bir gerçek var ortada. Gerçekten akıl alır gibi değil. Bir tane sorumlu yok. Artık demek istemiyorum ama ölüm olunca ayağa kalkanlar, ölüm olunca bunları ana haber bültenlerine taşıyanlar, savcılar, hakimler bile ölüm olunca sokaklara çıktılar, incelemeler yaptılar. 736 kişinin burada zehirlendiği çok çok ciddi bir zehirlenme vakasından, E. coli gibi bir bakteriden ve sudan alınan numunelerin uygunsuz çıkması gibi aslında belki de tüm şehri belki de ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz. İlla ölüm olması şart değil. Önlemler ölüm olmadan da alınabilir diyoruz. Neyse, diyecek çok şey var aslında ama kime ne anlatıyoruz onu da bilmiyorum.
Abi sıradaki notum da Darıca'dan. Darıca Belediyesi ilçede faaliyet gösteren bir şok markette denetim gerçekleştirdi ve mağaza uygunsuzluklardan dolayı bir günlüğüne mühürlendi.
Evet, artık şok olmuyoruz. <laughs> Yani Darıca Belediyesi. Bu sefer de Darıca'da. Zabıta. Bakın güzel güzel gitmişler. Son dönemde sahaya inen, dokunulmaz olduğu düşünülen zincir marketlere denetimler yapan belediyelerden biri daha. Yalnız bir şey diyeceğim. Oradaki zabıta amirini özellikle tebrik etmek istiyorum. Bir izleyelim orayı, sonra üstüne konuşalım.
Daha ne olsun ki? Gerçekten çok şikayet var. Çok şikayet var. Biz de mühürleme işlemi gerçekleştirelim. Özel işlem eşyalarınızı muhakkak alın, olur mu? Eğer depoda su açıksa suyu da kapatın. Bugün zabıta ekiplerimizin ilgili mevzuat çerçevesinde yürütmüş olduğu rutin denetimler sonucu alınan bir kararı uygulamak için buradayız. İlgili işletmeye daha önce yapan bildirimlere, sözlü uyarı ve ikazlara ve yazılı tebligatlara rağmen söz konusu işletme kendi iş denetimi olan ürün denetimlerini yapmama ve iş yerinde olmazsa olmazların başına gelen genel temizlik kurallarını yeterince yerine getirmediği ve benzeri konularda eksiklerini yerine getirmemiştir. Buradan belirtmek isterim ki amacımız herhangi bir işletmeyi cezalandırmak değil, tam tersine başta kamu sağlığı olmak üzere tüketici hakkının korunması ve ilçemizde faaliyet gösteren tüm işletmelerin eşit ve adil koşullarda hizmet vermesini sağlamaktır.
Bakın gerek üslubu, gerek çalışanlara olan yaklaşımı gerçekten takdir etmek lazım. Gerçekten çok şikayet var diyor. Yumuşak üslubuyla lütfen eşyalarınızı falan toplayın ya suyu kapatın falan diyor.
Mühürleyecek ya. Bak bu şube şok marketler. Zaten artık neredeyse her hafta rezilliklerine alıştık. Defalarca kez uyarmışlar bu adamlar. İkazlar yapılmış. Ona rağmen son tüketim tarihi geçmiş ürünler satılmış ve mevzuata aykırı durumlar, hijyen şartlarına uymayan durumlar tespit edilmiş. Ona rağmen zabıta amiri gayet sakin, gayet güzel bir üslupla uyarılarda bulunuyor. Benim çok dikkatimi çekti ve tekrar tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu arada bu cezalara rağmen bu adamların algı yapmaya devam ediyor olması, hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor olması ve hala göz göre göre bu kadar ikaza rağmen son tüketim tarihi geçmiş ürünler satıyor olması gerçekten çok ironik. Bu noktada da vatandaşlara, tüketicilere, bizlere, sizlere görevler düşüyor. Gittiğimiz bu işletmelerdeki uygunsuzlukları lütfen bildirelim. Bize ilettiklerinizi yayınlıyoruz. Bakanlığın ilgili birimleri izliyor, gidiyor, gereğini yapıyor. Dün bahsetmiştik, etkili de oluyor. Bunun yanında birçok belediye de kontakt halinde bizimle. Diğer yandan da kibarca uyarabiliyorsanız orada tabii uyarmak lazım. Biliyorum çoğu bilerek yapılıyor. Bu uygunsuzluklar siz uyarınca düzeltilmiyor biliyorum. Fakat uyarmak en azından bu uygunsuzlukların hemen ortadan kalkması için en kısa ve en net çözüm tabii ki. Ama yok yapmıyorlarsa gönderin yayınlayalım. Ve özellikle Gıda Dedektifi mobil uygulamasından gönderdiğiniz şikayetlerin konum ve zaman teyitli olarak bize geldiği için ciddi anlamda bunları yayınlamaya çalıştığımızda tekrar vurgulayalım.
Abi bugünkü son notuma geliyorum. Bir süredir gündeme alamamıştık bu yurt dışına giden ürünlerimizle alakalı haberleri. Avusturya'ya ihraç edilen asma yapraklarında güvenli limitlerin tam 350 katı pestisit bulundu.
Evet, Avrupa Birliği Gıda Güvenliği Uyarı Sistemi RASFF'ten yapılan 2025'e 9742 numaralı duyuru. Türkiye'den Avusturya'ya ihraç edilen asma yapraklarında 3-5 tane, böyle 1-2 tane değil 5 farklı pestisit tespit edildi. Bunlardan ikisi çok çok yüksek oranda, çok dikkat çekici. Birisi dediğin gibi güvenli limitlerin tam 350 katı oranında tespit edilmiş. Azoksistrobin normalde kilogram başına 0.01 miligram olması gerekirken bu kimyasal asma yapraklarında tam 3,5 gram rastlanmış. Yani bildiğiniz serpmişler, dökmüşler üstüne. Diğer yandan flutriafol isimli bir pestisit yine güvenli limitlerin yine 0.01 miligram olması gerekirken kilogramda o da 2.3 gram, yani tam 230 kat üzerinde tespit edilmiş. Şimdi bu ikisi de aslında pestisit diyoruz ama mantar hastalıklarına karşı kullanılan fungisit denen kimyasallar. Bu kimyasalların 200-300 kat falan işte böyle tespit edilmesinin insan sağlığı üzerinde net etkileri var. İlk olarak kısaca akut etkilerinden bahsedelim. Yani kısa vadeli etkilerinden. Sindirim sorunları. İşte hep diyoruz ya, zehirlenme, karın ağrısı, mide bulantısı, kusma, bunlara da sebep oluyor bunlar. Bir de cilt döküntüsüne sebebiyet verebiliyor. Ayrıca uzun vadede de bu fungisitler karaciğer ve böbrekte yük oluşturup enzimlerin bozulmasına yol açabiliyor. Endokrin bozucu, yani hormonlar üzerinde de olumsuz etkileri olabiliyor. Diğer yandan asıl tehlike bu ürünleri özellikle çocuklar tükettiğinde tabii ki etkileri çok çok kat artabiliyor. Bir de bu iki kimyasal bir arada sinerjik toksik etki denen bir etki oluşturup olumsuz yönde çok daha etkili, hatta karaciğer için ciddi zarar verebilen bir hale Gelebiliyor. Dolayısıyla hep diyoruz yani bu kadar büyük tehlikeler ortadayken Avrupa denetimlerle vatandaşlarını korurken bir uyarı bakın Avusturya dışında Slovakya, İtalya, Macaristan, Belçika hatta Türkiye'ye de göndermişler. Bu ürünlerin orada olma ihtimali de var diye ayrıca Türkiye'de haber vermişler. Şimdi Tarım Bakanlığımız bu ürünü kim üretiyor, kim satıyor, kim bu zehirleri ihraç etti hepsini biliyor. Ülkemizde bugüne kadar bir asma yaprağında böyle kimyasallar olduğunu, bunların toplatıldığını, imha edildiğini hiç duymadık. Biz nedense ülkemizde tertemiz. Yani her şey tertemiz ama ya bu ihracat ürünlerimizde bir zehirler falan saçıyoruz gibi bir durum var. Şaka bir yana bu ürünlerin ülkemizdeki analizleri de denetimleri de aynen bu Avrupa'da yapıldığı gibi yapılsa ve bu toplatma kararları hatta bu duyurular yapılsa acaba neler ortaya çıkar diye merak ediyorum ve bunların kamuoyuna açıklanması lazım diyorum. Bir tüketici olarak aslında bir yandan da anayasal hakkımız olarak bunları talep etmek istiyorum. Bir de bu üretici yani bu satıcı, bu zehirleri ihraç edenler. Yani herhangi bir ceza alacaklar mı merak ediyorum. Bakın bunlar ihracat yapan firmalar. Belli bir noktada da belli bir profilin üstündeki firmalar olduğu tahmin ediliyor. Çünkü oralarla ticaret anlaşmaları yapılmış. Oralara ürün gönderecek noktaya gelmiş adamlar. Ama gelin görün ki adamlar işte ürünlerinde zehir çıktığı için hem kendilerini hem ülkenin itibarını zedeliyorlar. Bu arada hani acaba bunlar bir ceza alacaklar mı falan dedim de yani cevabı biliyor da olabiliriz. Bu arada tabii bilemiyorum.
Abi bu not bugün son notumdu. Yarın aktardığım notlarla yine karşınızda olmayı ümit ediyorum ve her zaman olduğu gibi son sözleri size bırakıyorum.
Peki ben de teşekkür ediyorum. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur diyorum ve bizi izleyen, takip eden, beğenerek, yorum yaparak, katıl üyesi olarak katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Bir sonraki Gıda Panorama yayınında görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin diyorum. Hoşça kalın.